İstanbul'da İstanbul'un işgalinden sonra Ankara ile haberleşmeyi yürütmek üzere bir şifre telgraf merkezinin kurulduğunu böyle anılardan kırık dökük bilgilerle öğrendim. Sonra bunun üzerine gittim. Üzerine gittim. Bu merkezin kurucusu İhsan Pere olduğunu, İhsan Pere'nin anıları olduğunu ama anılarının hiç yayınlanmadığını öğrendim. Aileyle irtibata geçtim. Sosyal medyanın etkinliği ama o PR Gizli Telgraf Merkezi'ndeki PR rumuzunu da İhsan Bey'in kendisine soyadı yapması ve bu soyadın da sadece o aileye mahsus olması da aileyi bulmamı kolaylaştırdı.
Evet.
PR bu arada orayı biraz P ve R isminin nereden geldiğini ve niçin rumuz yapıldığını söyleyeyim. Bu bir şifre haberleşme. Adres satırına en kısa şekilde harf rumuzu veriyorlar. P payitaht, R riyaset, payitaht riyaseti, payitahtın olduğu yer. İstanbul anlamında kullanılıyor.
Evet.
Ve İhsan Bey İstanbul Telgraf Müdürüyken İstanbul'un işgalinden sonra Ankara ile haberleşmeyi kendisine dert edinip böyle bir merkez kurmak istiyor. Bu merkez nerede kurulacak? İstanbul Telgraf Merkezi gerçekten işgal altında. Dışarıda İngiliz askerleri, içeride de askerler var, sansür heyeti var ve içeriye dahi otomatik silahlar yerleştirilmiş. İhsan Bey diyor ki bunlar her yere bakmak akıllarına gelir ama biz diyor bu binanın alt katında, bodrumda terk edilmiş bir yer var, pilci odası. Oraya bu merkezi kurar, buradan da diyor hattı çekersek bizim bu kadar cesaret edip de buraya merkezi kuracağımız akıllarına bile gelmez diyor ve o gizli merkezi kuruyor. Ne yapıyorlar? Bir hat çekiyorlar aşağıya, bir portakal kasası, bir maniple cihazı, bir gaz lambasıyla Ankara'yla şifre haberleşmeyi başlatıyorlar ve milli mücadeleye İstanbul'dan destek müthiş bir şekilde artıyor. Aynı zamanda Ankara'nın da İstanbul'dan öğrendikleriyle ön alması ve tedbir alması genişliyor. Böylece milli mücadelede gizli kahramanların olduğunu görüyoruz. Ama şöyle bağlayayım. İhsan Pere'ye niçin anılarınızı yazmadınız diye sorulduğunda şunu söylüyor İhsan Pere. Vatana yapılan hizmet anlatılır mı? Bir. İki, Allah saklasın ama İstanbul yeniden işgal edilirse, biz bunu açıklarsak benzer bir teşkilatlanmanın önünü almış olmayız mı diye soruyor. Evet, onlar görevlerini büyük bir gururla yaptılar ve bu görevlerinin karşılığında hiçbir şey beklemediler. Bizim görevimiz onların isimlerini bugüne kadar taşımak ve aslında PTT'nin de birçok kuruluşu, şubeleri var. Onların isimlerini buralarda yaşatabilmek de bizim boynumuzun borcudur diye düşünüyorum.
Evet.